Bugün sizlere EndNote kullanımını anlatacağım. EndNote makale veya tez yazarken referanslarınızı yönetmenizi sağlayan bir yazılımdır. EndNote kullanımı oldukça kolaydır ve birçok akademi akademisyenlerine EndNote'u ücretsiz olarak sunmaktadır. EndNote'u kurarken akademinizin kütüphanesinden direkt olarak indirebilirsiniz. Eğer akademiniz bunu karşılamıyorsa direkt EndNote'un sitesine giderek bunu indirebilirsiniz bu şekilde. Ama birçok akademinin karşıladığını, yani akademinizin karşılayıp karşılamadığını kontrol etmeyi unutmayınız. Şimdi EndNote'u indirdikten sonra şu an mevcut sürüm EndNote 20. Şöyle sağ tık yapıp Mac'lerde Open Finder diyelim. Yani indirdiniz. EndNote dosyasına giriyoruz şu an. İndirdikten sonra bu şekilde dosyalar inmiş olacak. Zaten indirmişseniz de EndNote'a gelip böyle sağ tık yapıp Option Show in Finder, Windows kullananlar için de dosya konumunu aç diyoruz. Şimdi bunları bir inceleyelim. Burada iki tane önemli nokta var. Birincisi bu. EndNote 20. Bu uygulamamızın kendisi. Buna basıp çalıştıracağız birazdan ama şu kısım da çok kıymetli. Stil kısmı. Burada gördüğünüz gibi bazı stiller var. Burada dergilerin isimleri yazıyor. Bazı dergilerin stilleri default olarak, yani mevcut olarak size inmiş olarak geliyor. Ancak sizin makalenizi submit edeceğiniz derginin stili burada olmayabilir. Öyle durumlarda da ne yapıyorsunuz? Örneğin Radyoloji dergisinin EndNote'daki şeyine bakalım. EndNote gördüğünüz gibi default olarak bu dergi EndNote'da yok ama siz buradan download style deyip inen dosyayı buraya sürüklerseniz, style dosyasının içine yapıştırırsanız kopyalayıp bu şekilde artık o dosyada burada olmuş olacak. Onun dışında birçok derginin bu şekilde indirilebilir hali var. Olmadığı durumlarda ise kendiniz bile stil yazabiliyorsunuz. Örneğin TÜBİTAK'ın yok ama internette gene bir araştırma yaparak TÜBİTAK'ın başkaları tarafından yazılmış stillerini bulabilir. Onları styles kısmına yüklerseniz eğer bu şekilde mevcut olmayan stilleri de EndNote'unuza yüklemiş olursunuz. Şimdi bu küçük girişi yaptıktan sonra gelin kullanımına bakalım. Şimdi öncelikteki ilk tavsiyem ve ilk ve çok kıymetli, en önemli tavsiyem şu olacak. EndNote kullanırken yeni bir klasör açın. Yani bakın burada yeni bir klasör açtım EndNote adında bu videoyu çekmek için. Buraya dosyalarınızı o klasörde saklayın. Yani yapılacak bir çalışmada örneğin bir Word dosyası açtık. Burada Word dosyamızı kaydedelim. Bunu yeni bir dosya açalım. Şöyle bir saniye. Şuradan blank document.
Şöyle bunu kaydedelim. Bunu EndNote dosyasına kaydedelim. Bu bizim Word dosyamız. Yani makalemizi, tezimizi buraya yazacağız. Gördüğünüz gibi şurayı kapatıyorum artık. Tezimizi buraya yazacağız. Şimdi EndNote'a geliyoruz. Tıklıyoruz. Mac'lerde şöyle üst tarafta bar olarak çıkıyor. Windows'larda yüksek ihtimalle program direkt açılacaktır. Eğer açılmazsa da bardan File deyip New diyoruz. Buradan da gene EndNote'un içine kaydediyoruz ve EndNote açılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi bizim o çalışma için açtığımız dosyanın içerisinde bir EndNote kütüphanesi, bu .enl ile biten kısım kütüphaneyi temsil ediyor. Bir tane Word dosyamız, bir tane de .data dosyamız var. Şimdi birine, yani colleagues'lerinize, çalışma arkadaşlarınıza EndNote dosyanızı gönderirken sadece bu ikisini değil, data dosyasını göndermeyi unutmayınız. Çünkü data dosyasını göndermezseniz EndNote doğru şekilde çalışmayacaktır. Word dosyamıza gelmeden önce EndNote kütüphanesini nasıl kullanacağımızı bir görelim. Burada gördüğünüz gibi kütüphanemiz var. Hiç referans yok. Şimdi buraya nasıl referans ekleyeceğiz? PubMed database'ine EndNote 20 ile direkt bir ulaşım söz konusu. Şimdi burada da PubMed araması yaparken title bazlı, yani makalenin title'ını yazıp burada arama yapabilirsiniz. Ancak bu çok verimli olmayabilir. Onun yerine daha unique number'lar olan PMID ya da DOI number'ı kullanmak çok daha faydalıdır. Burada bunlara nasıl erişiyoruz? Oldukça hepimizin bildiği gibi PubMed diyelim ve birkaç tane referans ekleyelim. Örneğin, evet, buraya birkaç makaleye bakalım. Şöyle 2018'den bir makale. Buradan PMID number'ını ya da DOI number'ını alabiliriz. İkisi de olur. Ben genelde PMID number kullanıyorum daha kısa olduğu için. Sonra buraya search butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra makale burada çıktı. Makaleye tıklıyoruz. Şöyle makaleye tıklıyoruz. Sonra artıya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi All References kısmına bu geldi. Yani artık bu makale bize ait. Yani bizim kütüphanemize ait. Bunu kütüphanemize ne yaptık? Ekledik. Bu birinci yöntem. PubMed olan yöntem. Şimdi tabii ki her makale PubMed indeksli dergilerde yayınlanmıyor. Bazılarında PubMed indeksi yok. Ancak o durumda da Google Scholar kullanacağız. Google Scholar'da gene bir makale arayalım. Şuradan şöyle bir makale bulduk. Burada da direkt tıklamayalım tabii, yanlış yaptım. Burada alıntı yap kısmı var. Alıntı yapı tıkladığımız zaman EndNote olur. Tam olarak burada yani cite EndNote. Şimdi buraya tıklar tıklamaz bakın inecek. Yani bu dosya yani. Şimdi buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak Google Scholar'dan EndNote kütüphanemize bu makale eklendi. Şimdi makale ekleme bu şekilde. Google Scholar ve PubMed zaten yeterli olacaktır. Peki In Press, yani henüz basılmamış ama basılmakta olan yayınları veya başka, işte burada Google Scholar'da bulamadınız. PubMed'de de yok zaten. Orada olmadığı için. Nasıl ekleyebilirim? Orada da veya bir kitap bir şey olur vesaire. Herhangi bir şey. Burada da şunu kullanıyoruz.
Şuraya giriyoruz. Buradan yeni referans eklemek için şuraya tıklıyoruz. Burada gerekli bilgileri dolduruyoruz. Hangileri elimizde varsa. Örneğin bir tane örnek yapalım gene. Mesela işte herhangi bir yayın olur. Çok kısa bir örnek. Buraya author kısmına bunu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Year kısmına 2018 diyoruz. Journal'a journal yazıyoruz. Burada cilt, numara vesaire bunların hepsini doldurduktan sonra referansı kapata basıyorsunuz. Bir şeyler doldursaydınız kapata bastıktan sonra save tuşu gelecekti. Save'e basacaktınız. Sonra da buradaki referans sayısı 3 olacaktı. Bu şekilde referansları nasıl kütüphanemize aktaracağımızı gördük. Şimdi gelin bunları biraz kullanalım. Bir şeyler yazdık, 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 yazdık. Şimdi bunun sonunda bir referans koymamız gerekecek. Bu referansı nasıl koyacağız? Şuradan Word dosyasında 3 nokta veya genişletirseniz bunu direkt de görebilirsiniz. Yani yeteri kadar genişlerse eğer. EndNote 20 ama ben yeteri kadar genişletmemeyi tercih ediyorum. EndNote 20. Go to EndNote deyince zaten buraya gidecek. Şimdi burada bakın bizim style'ımız Stroke dergisine göreymiş. Önce bunu nasıl değiştireceğimizden ziyade bu referansı nasıl ekleyeceğimizi gelelim. Bakın şu an hiçbir referans seçili değil. Gördüğünüz gibi there are no reference diyor. Yani önce bir referans seçeceğiz. Yani ben bu yazdığım anlamsız cümleyi bu citation refer etmek için önce buna tıklıyorum. Bu şekilde referans seçmiş oluyorum. Ardından buradan citation ekle kısmına basabilirsiniz. Citation ekle kısmına basmak yerine şuradaki işte bilgisayardan bilgisayara göre değişir. Insert citation diyorsunuz. Cancel diyelim. Pardon. Insert selected citation diyorsunuz. Çok özür diliyorum. Bu şekilde seçtiğiniz, şuraya da referanslar diyelim. Seçtiğiniz referansı eklemiş oluyor. Ancak bunun daha kolay bir yolu var. Daha kolay bir yolu var. Silelim. Silelim. Sonra tekrar bir şeyler yazalım. Şimdi buraya sonra şunu seçelim. Şimdi burada Ctrl ve Numlock'tan 2. Yani ikinci numara 2. Keyboard'dan Ctrl 2'ye basarsanız direkt Selected Citation'ın kısa yoludur. Yani buna tek tek buraya gelmek yerine direkt Ctrl ve iki tuşlarını aynı anda basarsanız veya Ctrl'e daha önce basmak şartıyla daha sonra 2'ye basarsanız bu şekilde cite etmiş olacak. Örneğin iki citation'ı birden de verebilirdiniz. Yani Ctrl 2'ye bastım, 1 2, çünkü iki tanesini seçtim. Hiçbir şey seçmeseydim ne olurdu? Seçmek zorundayız. Olay bu şekilde. Peki yani böyle bir durum bize ne katar? Atıyorum bunu, tabi bunun önü var, arkası var. Bu ortada bir metin. Şöyle. Biz mesela burada da atıyorum başka bir referans, üçüncü referans olsun şurada.
Bunu buraya aldıktan sonra buraya çekmek isteyebiliriz. Yerinde oynamak isteyebiliriz. Böyle böyle şeyler yapabiliriz. O yüzden bunları kontrol etmek özellikle çok referanslı yazılarda oldukça zordur. Ancak burada çok daha kolay. Tek tuşla, yani zaten bu otomatik bir şekilde bunun yerini değiştirdiğinizde bu numaralar otomatik bir şekilde değişecektir. Otomatik bir şekilde değişmediği zaman da Update Citation dersiniz, değişir. Şimdi olay bu kadar. Stillere bakalım. Stillerde de gördüğünüz gibi ben başka bir stil kullanmak istediğimi göstereceğim. Şimdi Stroke dergisinde şurada gördükleriniz dışında bir şey kullanmak istiyorsunuz. Şöyle bizim o style klasörü göstermiştim en başta. Orada var olan tüm stiller burada var. Şimdi örneğin bir tanesini seçtik. Lancet'i seçelim. Burada gördüğünüz gibi otomatikman Lancet dergisine göre değişti. Hemen değiştiriyorum. Otomatikman değişti. Değişiyor. Yani şurası da değişiyor, şurası da değişiyor. Yani EndNote kullandığınız zaman bu işlere kafa yormanıza gerek kalmayacak. Kullanım bu kadar. Dediğim gibi 3 kısımdan oluşuyor. Stil yoksa stil ekleme. Onun dışında library'e hem PubMed üzerinden hem de Google Scholar'dan ekleyebilirsiniz. Ayrıca kendiniz de ekleyebilirsiniz ama genelde Google Scholar yeterli oluyor. Onun dışında da metin içine cite ederken Ctrl 2'yi kullanmayı unutmayınız. İşlerinizi kolaylaştırması açısından. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gene sorularınız olursa bırakabilirsiniz. Hoşça kalın, bilimle kalın.